Antalya Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın hayata geçirdiği Güvenli Turizm Sertifikasyon Programı ile pandemi sürecinde misafirlerine sağlıklı ve güvenli tatil imkanı sundu. Alınan tedbirler ve misafir memnuniyetinin en üst seviyede tutulduğu kentte 2021 yılına gelen turist sayısı geçtiğimiz yıla göre %164 artış gösterdi. Bu rakamlar turizmcinin yüzünü güldürdü. 2022 yılından umudu da arttırdı.
Doğal güzellikleri, tarihi yerleri ve konforlu tesisleriyle Antalya her dönem tatilcilerin vazgeçilmez adresi. Kent Güvenli Turizm Sertifikasyon Programı ile pandemi sürecinde misafirlerine sağlık ve güvenli tatil imkanı sundu. Aşılama çalışmaları ve tesislerde alınan tedbirlerle 2021 yılında kente gelen turist sayısı geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %164 artış gösterdi.
2021 turizm sezonunu Antalya 9,5 milyon turistle kapattı. 2022'den ise turizmcinin umudu oldukça fazla. Turizmciler 2022'de Antalya'yı ortalama 14 milyon turistin ziyaret edeceğini öngörüyor.
Bizim Antalya olarak 2022'den beklentimiz elbette 2021'in üstünde olmak. Doğamızı kullanarak ve ekoturizmi canlandırarak umuyorum ki iyi bir yıl geçireceğiz.
Antalya Tanıtım Vakfı Başkanı Yeliz Gül Ege, Antalya turizminin krizlere hızlı tepki veren bir şehir olduğunu ve dünyadaki rakiplerinin önüne geçtiği bir sezonu tamamladığını söyledi.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda Safe Turizm oluşumuyla birlikte gerçekten dünyadaki diğer rakiplerinin de bu anlamda önüne geçen iyi bir yıl geçirdi. 2021'den de kendimize bir kerteriz alırsak 2022 insanların aşıyla birlikte seyahatlerini biraz daha kolaylaştırdığı ve bu anlamda artık beklemenin de sonuna geldikleri ve insana karışma arzusu, sosyalleşme arzusu, aynı zamanda bir lüks olmayan tatil arzusu 2022'de hepsini yollara düşürecek.
2021 yılında Antalya'ya en çok turist 3.586.928 ile Rusya'dan geldi. Rusya'yı Ukrayna, Almanya ve Polonya takip etti. 2022 yılında ilk sırada Rusların olacağı tahmin ediliyor.
Turizmi krizlerden bağımsız düşünmek imkansız, bu sağlık ya da politik, diplomatik her türlü krizi düşünmek lazım. Yanardağ patlamasında düşünmek lazım doğal anlamda. Eğer bir sıkıntı yaşamaz isek evet, Rus pazarı bizim için yine Antalya için birincil pazar. Hemen onun akabinde de Umuyorum ki eski dinamizmini yakalayacak olan Avrupa gelecektir.
Antalya Tanıtım Vakfı Başkanı Yeliz Gül Ege, seyahat endüstrisinin aldığı tedbirlerle kentin çok iyi bir noktada olduğunu söylüyor. Alınan tedbirlerin ise turizm rakamlarına yansıyacağını işaret ediyor.
Seyahat endüstrisi özellikle hava yolu taşımacılığının da aldığı önlemlerle birlikte özellikle de Antalya'mızı zaten bu anlamda değerlendirirsek çok iyi noktadayız. 2022 rakiplerimize nazaran Türkiye'de, özellikle Antalya'da daha iyi olacak. Buna eminiz hepimiz.